Bugün e, yüklemiş e, nasıl desem hey, mod tanıtımları var ya. He, o mod tanıtımları nasıl yükleyeceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Biraz e, yani değişik, o yüzden anlatmaya tercih duydum. Ve benim verdiğim linke basıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu ne ya? YouTube'dan bir şey gelmiş. Boş ver. Benim verdiğim linke ba- basıyoruz. Ay. Hadi ya. Biraz modemden uzağım, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ve beş saniye bekliyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Reklamı geç diyoruz. Ve böyle bir crash hatası veriyor, değil mi? Demeyin ki bu e, çalışmıyor falan demeyin. Buradaki U R L'yi kopla, kop, e, kopyalıyoruz. Heh. Kopyalıyoruz. Evet, kopyaladık. Ve sonra BlockLauncher'ımıza giriyoruz. Büyük ihtimal BlockLauncher'ın da linkini veririm. Yani veririm, indirirsiniz arkadaşlar. BlockLauncher'da e, sıfır nokta on bir nokta bir için girdik. Tamam'a basalım, tamam. Bir dakika. Hemen anlatayım arkadaşlar. Şimdi İngiliz anahtarına basıyoruz. Ve burada dört tane şeyler, dört tane yerler var. Burada Manage Mod bir Scrish mi, Migrish mi, ona basıyoruz işte. Ve modu sileyim isterseniz. Ve sonra import'a basıyoruz arkadaşlar. Böyle dört tane tekrar şey çıkacak. Local Storage'a basmıyoruz. Web adrese basıyoruz. Böyle bir şey gelecek. Ve buna basılı tutuyoruz. Bir dakika. Hani kopyaladı, kopyaladığımız U R L var ya, onu buraya yapıştıracağız. Yapıştır. Ve yapıştırdık. Tamam dediğimizde bir iki saniye bekliyoruz ve gelecek şimdi ve geldi gördüğünüz gibi main diye. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.